Ağustos Cuma günü Büyük Anadolu Otel'de uğradığı sözlü ve fiili saldırıyı protesto etmek, Sayın Başkanımıza geçmiş olsun dileklerimizi iletmek, kendisini ziyaret ederek hiçbir zaman yalnız olmadığını haykırmak için toplandık. Çağdaş bir kentin sevgi, barış ve dostluğun başkentinin mimarı olan böyle değerli bir belediye başkanının hem de kendilerine işçi temsilcisi unvanını verilen birilerinin saldırısına uğramasını şiddetle ve nefretle kınıyoruz. on dokuz Ağustos akşamı Sayın Belediye Başkanımıza atılan o yumruklar Karadeniz Ereğli halkına atılmıştır.
Başkana uzanan eller kırılsın. Başkana uzanan eller kırılsın. Başkana uzanan eller kırılsın. Başkana uzanan eller kırılsın.
Bu halk bugün olduğu gibi yarın da o yumrukların sahiplerine ve azmettiricilerine gereken yanıtı verecektir. Sayın Belediye Başkanımıza hem de mübarek Ramazan akşamı yapılan bu planlı, organize ve kalleşçe saldırıdan dolayı üzgün ve öfkeliyiz. Ancak bir o kadar da şaşkınız. Şaşkınız çünkü bu saldırı daha bir buçuk sene önce işçilerin maaşlarından yüzde otuz beş kesinti yapıldığında gıkı bile çıkmayan, kendi işçisinin hakları gasp edildiğinde sesini bile yükseltemeyen Türk Metal Sendikası'nın bazı kendini bilmez yöneticileri tarafından gerçekleştirmiştir. Şaşkınız. Çünkü daha birkaç gün önce sudan sebeplerle birçok Erdemir işçisi işten atılırken neredeyse bu işten atılma kararlarına alkış tutan Türk Metal Sendikası Şube Başkanı'nın böylesine çağdaş bir kentin belediye başkanına saldırı talimatını verdiği iddia edilmektedir. Şaşkınız. Çünkü Sayın Belediye Başkanımız devlet protokolünün gözleri önünde önce sözlü sonra fiili saldırıya uğramış olmasına rağmen aradan günler geçtikten sonra bile ne valilik ne de kaymakamlık makamından konuyla ilgili üzüntü belirten tek bir açıklama bile gelmemiş. O akşam saldırıya tanıklık edenler seslerini bile çıkarmamışlardır. Erdemir yönetimi suskun kalmış, olayları kınayan tek bir açıklama bile yapmamıştır. Bu saldırıyı tertip edenlerin rahatsızlığının sebebi acaba kaçak ve ruhsatsız yerlerin belediye tarafından denetlenerek mühürlenmesi mi, yoksa bu yasal ve doğru işlemler sonrası haksız elde ettikleri rantların ceplerinden alınması mı? Ereğli halkı olarak bu soruya Yanıt bekliyoruz. Erdemir içinden çıktığı bu halka reva görülen şiddet karşısında aziyet içinde kalmıştır. Ancak Erdemir ve onun başındaki OYAK yönetimi iyi bilmelidir ki kimse bu suskunluğuyla sorumluluktan kaçamayacaktır. Bu saldırının failleri, azmettiricileri ve saldırı sonrasında ellerini avuşturarak etraflarına hoş gülücükler saçan, amacı kentin huzurunu bozmak isteyen kişiler iyi bilsinler ki saldırılmak istenen, ölümle tehdit edilen, nüfusu iki yüz bin sınırına dayanan tüm Karadeniz Ereğli halkına yapılmıştır. Dolayısıyla Ereğli halkına yapılan bu saygısızlığın bedeli birilerinin tahmin ettiğinden çok daha ama çok daha ağır olacaktır. Bu çirkin olayı azmettirenler, direkt ya da dolaylı olarak saldırıya yön verenler dahil bundaki görevden derhal uzaklaştırılmalıdırlar. Ereğli halkına saldırı tertipleyenler ve onların başında bulunanlar kim olursa olsun bugünden tezi yok, icra ettikleri görevlerinden alınmalıdırlar. Tüm Türkiye şunu iyi bilsin ki Karadeniz Ereğli Belediye Başkanı Sayın Hayri Posbıyık yalnız değildir. O yumruklara maruz kalan bu büyük halk bugün belediye başkanına dimdik arkasındadır. Ve bu menfur saldırının hesabını ısrarla bıkıp usanmadan soracaktır.
En büyük başkan bizim başkan. En büyük. En büyük başkan bizim başkan. En büyük başkan bizim başkan.
Evet.
En büyük başkan buraya, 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 başkan buraya.
Evet, saygıdeğer Ereğli halkı, değerli başkanımıza saldırıya cevap vermesi için buraya çağırıyoruz.
Başkan buraya, başkan buraya, başkan buraya, başkan buraya, başkan buraya.
Sevgili hemşehrilerim, hepinizi sevgi, barış, dostluk duygularımla selamlıyorum. Bu hassasiyetinizden dolayı, bu duyarlılığınızdan dolayı hepinize şükranlarımı sunuyorum. Karadeniz Ereğli, çağdaş insanların yaşadığı çağdaş bir kent. Sürekli bunu vurguluyoruz. Sürekli olarak bunu söylüyoruz. Ama maalesef Karadeniz Ereğli'yi de bozabilme amacıyla bir takım hareketler başladı. Demirçelik'ten atılan, hiçbir kabahati olmadan atılan işçiler, Demirçelik'te hoyratça hareketler, Demirçelik'te sendika yönetimine demokratik usullerle gelen yönetim kurulu üyeleri değil, sadece yalan söyleyen, küfür eden adamların bir çete gibi oraya yerleşmesi ve demirçelik fabrikalarının içerisinde korku imparatorluğu yaratması. Şu anda demirçelik fabrikalarında iki tane çalışan kardeş dahi birbiriyle konuşmaktan korkuyor. Çünkü Karadeniz Ereğli'de demirçelik fabrikalarında Erdemir yönetimi yok, Oğuz Özgen yok. Orada sendika var. Orada sendika baş müdürü de formeni de isterse işten atar. Eğer direnirse işçi veya formen ona dayak atar. Ereğli'de Erdemir maalesef bu korku imparatorluğuna dönüştürüldü. Ama azgın insanlar bununla yetinmediler. Karadeniz Ereğli'de de yaşayanların üzerinde korku imparatorluğunu yaratmak için uzun zamandan beri sendikayla genel müdür işbirliği yapıp Ereğli'ye saldırmaya başladılar. Hiç beklemediğimiz bir anda mübarek Ramazan'da Sayın Fazlı Erdoğan'ın iftarından çıktık, duamızı yaptık. Kapıdan çıkarken yanımızda devletin valisi, başsavcısı, kaymakamı, rektörü Fazlı Erdoğan ve Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı yapmış Köksal Toptan'ın arasından bana on iki tane canavar gibi güruh saldırdı. Tekrar diyorum, yanımda Vali var, kaymakam var, başsavcı var. Ama ne yazık ki valinin yanında olduğu yerde ilçe emniyet müdürü olur, en azından da on tane polis olur. yirmi yıllık hayatımda hep bu böyledir. Ama orada polis yok. Orada ilçe emniyet müdürü veya amiri yok. Orada on dört tane otelin güvenlik kurulu üyeleri, güvenlik görevlileri bir salona tıkılmışlar, kapıları kapatılmış. Güvenlik kameraları bir gün evvelinden iptal edilmiş görüntü alınmasın diye. Yani her türlü ortam hazırlanmış, komplo hazırlanmış ama on iki tane yüreksiz, sadece göbeği olan, şişmiş, demir çelikte yiye yiye şişmiş, insanlara eziyet yapan yüreksiz adamlara iki arkadaşımız ve korumamızla birlikte on iki adamın hepsini de attık gönderdik hepsi dağlara. Şimdi tek bir şey söylemek istiyorum. Beni kaymakamım aradı olaydan sonra, başsavcım da aradı. Ama devletin valisi Halil Posbıyık sana ne oldu geçmiş olsun diye beni aramadı. Köksal Toptan geçmiş olsun diye beni aramadı. Rektör beni aramadı. Halbuki esrar işlemi yapan insanlara yakaladığı zaman devlet erkanı basına ve gazetecilere, televizyonlara çıkar, olayı takip ediyoruz der. Ereğli'de yüz bin kişinin seçtiği belediye başkanı, devletin valisinin, devletin rektörünün, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı yapmış insanın yanında, savcının, kaymakamının yanında ve analarına, avratlarımıza küfretmek suretiyle yumruklarla üzerimize saldırıyorlar. Bizi hiçbir koruma korumuyor. Devletin valisinin koruması da bizi korumuyor. Üç kişi kendimizi koruyoruz ve de bu adamlar ifade vermeye gidip on dakika sonra da serbest bırakılıyor. Bunu takdirinize bırakıyorum. Bu yumruklar bana atılmadı. Bu Ereğli halkına atıldı. Bu yumruklar size atıldı. Ama açık, açık ve net olarak söylüyorum. Vız gelir tırıs gider. Karadeniz Ereğli'ye çete indi diyorlar. Çetelerin hepsini de temizlemezsem, o Erdemir Genel Müdürü'nün ve sendika başkanının burnunu koparmazsam şerefsiz çocuğuyum diyor. Beni, Ve de diyorum ki bu Pevrul Kavlak, Türk Metal Sendikası'nın genel başkanı, iyi dostumdu. Kendisini uyardım. Ula bu küfürbaz, yalancı adamı, bölgeci adamı. Çünkü hiç Ereğli'den yönetim kuruluna, sendikanın yönetimine bir kişiyi almadı. Hep hemşerilerini aldı. Metalkop'taki çıkarlarını biliyorum. Çıkarlarını dağıtacağım. Avant alamayacaklar bundan sonra, nefes aldırmayacağım. Pevrul Kavlak'a uyardım. Bunu yapma, Ereğli'yi gerersin. Ereğli'de gerginlikler olur dedim. Pevrul Kavlak beni dinlemedi. Türk Metal Sendikası Genel Başkanı Pevrul Kavlak'a selam gönderiyorum. Bir yerine gına yak, Ereğli karışmaya başladı. Gına yak bir yerine Pevrul Kavlak. Bu mücadele burada bitmeyecek. Sendika başkanının istifasını istiyoruz. Ereğli'de gerginlik olmasını istemiyorlarsa, Ereğli'de gerilim olmasını istemiyorlarsa, sendika başkanı Yusuf Siyah Odabaşı'nın istifasını istiyoruz. Onun emrinde emir erliği yapan Oğuz Özger'in de istifasını istiyoruz. Sizlerden rica ediyorum. Bu hareketiniz beni son derece mutlu etti. Ereğli insanı yürekli insandır, sağlam insanlardır. Belediye başkanlarına ve yöresine sahip çıkarlar, bunu ispatladınız. Ama sizlerden istirham ediyorum. Hiçbir taşkınlık yapmaksızın burada dağılmanızı istiyorum. Bir gün içerisinde böyle bu kadar insanın bir araya gelmesi beni şaşkına çevirdi. Sizlerden istirham ediyorum. Biz hukuktan yanayız. Hukukun üstünlüğüne inanıyoruz. Hukuksal yönden bunlarla mücadeleye devam edeceğiz. Hiçbir taşkınlık yapmadan dağılmanızı istirham ediyorum. Karadeniz Ereğli'de çete bırakmayacağım. Bunların, bunların hepsinin de işini göreceğim. Bunlar Ereğli dışından, Kırıkkale'den, Kırık, Kırıkkale'den, Kırıkkale'den elli iki tane işçiyi getirdiler. Ereğli'de işsizlik devam ederken Karabük'ten işçileri Demirçelik'e almaya başladılar. Bunu hep Türk Metal Sendikası yapıyor. Türk Metal Sendikası koyun koyuna işverenle yüzde otuz beş paralarını kesti. Ulan şimdi para kazanıyorsunuz. Milyon dolarlar. Yüzde beş diye işçiye para kazandık diye versenize. Ama vermek yok. Ereğli'ye para girişini durdurdular. Saç tüccarları gitti. otuz kırk trilyon para Ereğli'den çekildi. Kırıkkale'den işçi getiriyorlar. Paşaların torpil yaptıkları işçi olarak buraya geliyorlar. OYAK Ereğli halkına tepeden bakıyor. OYAK Yönetim Kurulu Başkanı'nı da uyarıyorum. Aklınızı başınıza toplayın. Burası Ereğli, çağdaş bir kent. Haklarımızı demokratik yollardan aramasını çok iyi biliriz. Yakında eylemleri başlatabiliriz. Sizlerden şimdi istirham ediyorum. Hiçbir taşkınlık olmadan Dağılmanızı istiyorum.